Çıktık ve böyle bir şey karşıladı bizi. Şu anda başka bir dünyaya, başka bir evrene gelmiş gibi. Kesinlikle görülmeye değer. İşte havuzun manzarası böyle. on bir saat bekleme yaptıklarını öğrenince bize size otel tahsis edeceğiz. Otelde kalacaksınız gece boyunca. Kapıya doğru gidiyoruz ve artık Doha uçuşu için her şey hazır gibi. Havaalanı Doha gecelerinde yolda gezerken herkese yeniden uzun bir aradan sonra merhaba. Yine bir yolculuktayız. Sürpriz bir yolculuk. Yurt dışına yine bir uçuşumuz var. Gaziantep Havalimanı'ndan kalktık. Şu anda İstanbul Havalimanı'ndayız. Buradan yurt dışı uçuşumuz var. Uçuşumuz daha önceden çok da tahmin etmediğim bir ülkeye, Ürdün'e. Burada gördüğünüz gibi Amman'a uçuyoruz. Ancak hedefimiz Ürdün değil tabii ki. Ürdün'de bir süre kaldıktan sonra aktarmayla Katar'a, Doha'ya gideceğiz. Biletimizi aldık, pasaportumuzu onaylattık. Şu an uçağa binmek üzereyiz. Ancak açabildik, koştur koştur gelmek zorunda kaldık. Şimdi uçağı almaya başladılar. Uçağa geçeceğiz ve Ürdün'e gidip Ürdün'de uzun bir bekleyişin ardından Katar'a geçeceğiz. Umarım her şey güzel olur. Şu an buradayız. Evet. E, Royal Jordanian Six. Six. Uh-huh. E, E F. Okay, thank you. Uh-huh, thank you. Uçağın içerisi böyle üç sıralı, çok büyük. Zaten anlamıştık böyle olduğunu da. Gayet büyük ve bayağı kalabalık. Evet, Royal Jordanian Hava Yolu'nda yemek ikramı da var. Bu şekilde Meksika usulü bir yemek. İki çeşidi varmış bunun. Birincisi pirinçli ve diğeri de sandviç şeklinde. Onun dışında da kahve ya da çay, kurabiye, meyve suyu ve su servisi de var. Gayet güzel. Evet, herkese tekrar merhaba. Ürdün, Amman, Kraliçe Aliye Havalimanı'na iniş yaptık. Böyle garip farklı bir havaalanı burası. Uzun bir yolculuk oldu. İkramlarıyla güzel, gayet memnun ettiler bizi. Böyle bir havaalanına geldik. Şimdi yürüyoruz. Burada uzun bir, bayağı uzun bir bekleme süremiz var. Yaklaşık on bir saat kadar. Bakalım bize yer tesis edecekler mi veya ne yapacaklar, ne yapacağız göreceğiz. Evet, haberler güzel. Royal Jordanian sağ olsun Geciktiğimizi ve hava yolundan kaynaklı on bir saat bekleme yaptıklarını öğrenince bize size otel tahsis edeceğiz. Otelde kalacaksınız gece boyunca ve sabah ücretsiz kahvaltı yapacaksınız ve otobüs sizi buraya kadar getirecek dediler. Şimdi otelimize geçmek için bekliyoruz. Güzel, farklı bir deneyim oldu. Belki de iyi ki uzatılmış diyeceğiz. Bakalım, Royal Jordanian Hava Yolu'nu şu ana kadar çok beğendik. Otele gideceğiz. Otelde de sabah ücretsiz kahvaltı varmış. Otelde ücretsiz kahvaltı yapacağız. Geleceğiz, uçak, uçağa bineceğiz. Uçakta da yine ücretsiz yemek yiyeceğiz. Yani Royal Jordanian bize çalışıyor diyebiliriz. Bakalım otele gidelim. Nasıl bir yerde kalacağız, ne yapacağız göreceğiz. Güzel oldu gerçekten. Evet, otele geldik şimdi. Bizi otobüsle aldılar. Bilgilerimizi verdik. Çıkış e, damgamızı vurdurduk. Ve şu anda otele giriş kartımızı da aldık. Otel de çok güzel gerçekten böyle. O da bu şekilde. Şimdi içeri gireceğiz. Gerçekten iyi ki ertelenmiş diyoruz şu an. Oda bu şekilde. Gayet küçük, yeterli ve şık bir oda. Bu geceyi burada geçireceğiz. Bakalım yarın neler göreceğiz. Neler yaşayacağız. Herkese günaydın. Güzel bir konaklamanın ardından şimdi odamızdan ayrıldık. Saat sekizde otobüsümüz gelecek havaalanı için. Şimdi kahvaltı iniyoruz. Evet, restorana geldik. Restoran gayet güzel ve bol çeşit. Burada görebilirsiniz. Gayet hoş, güzel. Şu ana kadar her şey çok iyi gidiyor. İyi bir kahvaltı. Şu anda havalanında uyuyor ve havalanında uyanıyor olabilirdik. Şu an her şey çok güzel oldu. İyi ki ertelenmiş diyoruz adeta. Tabağımızda dengeye çok önem veriyoruz kesinlikle. Gördüğünüz gibi. Şimdilik her şey güzel. Birazdan otobüsümüz gelecek ve bizi havalana götürecek. Doha'ya doğru hareket edeceğiz. Evet, aktarmamızla uçağa tekrar gidiyoruz şu anda. Havalanına geldik. Dış hatlara da giriş yaptık. Pasaportumuzu kontrol ettirdik. Şu anda kapıya doğru gidiyoruz ve artık Doha uçuşu için her şey hazır gibi. Havalanı böyle gayet güzel. Farklı bir mimarisi var. Sanırım bizim kapımız da şurada. Royal Jordanian Doha uçuşumuza bindik şu anda. Burası business class. Gayet küçük bir uçak. Diğeriyle uçtuktan sonra bu çok küçük geliyor şu anda. Koltuklar ikili, iki sıra otobüs tarzında. Farklı bir uçuş olacak bu da. Yine yaklaşık üç saatlik bir uçuşumuz var. Bakalım bunda neler yaşayacağız. Diğer uçaktan sonra bayağı küçük geldi bu.
نهائيا طوال فترة هذه الرحلة. نشكركم لانتباهكم ونتمنى لكم رحلة ممتعة.
Uzun bir yolculuğun ardından artık Katar Doha'dayız. Doha Uluslararası Havalimanı'na iniş yaptık. Muhteşem burası gerçekten. Çok uzun bir yolculuk oldu. Evden on ikide çıkmıştık. Uçağımız Gaziantep'ten üç buçukta kalktı. Ondan beri yollardayız. üç uçak değiştirdik. Şimdi ancak varabildik ama çok güzel deneyimler yaşadık bu yolda. Şimdi pasaport kontrolü için, vizemizi almak için daha doğrusu ileri doğru devam ediyoruz ve bagajımızı da alacağız buradan. Daha sonra otele geçiş yapacağız artık. Çok büyük bir havaalanı burası da. Öncelikle pasaport kontrol noktasına geliyoruz. Şimdi buradan geçersek artık Katar'dayız. Böyle kontrol noktası var burada. Burayı geçtikten sonra valiz alabiliyoruz ancak. Şu anda vize durumu nasıl olacak? Nasıl vize alabileceğiz burada? Nasıl ödeme yapabileceğiz? Hepsini paylaşacağız. Öğrendiğim, bildiğim kadarıyla kredi kartıyla ödeme yapılıyor. Bakalım nasıl olacak? Ben de merak ediyorum açıkçası. Son kontrol noktamız burası. Burayı geçtiğimiz takdirde artık Katar'dayız, Doha'dayız. Evet, artık an itibariyle Katar, Doha'dayız. Pasaportumuzda geçiş yaptık. Vizemizi aldık, havaalanı vizesini ve daha da güzeli hiç ücret ödemedik. Serbest bir şekilde geçebildik. Otel rezervasyonumuzu sordular. Kaç gün kalacaksınız diye sordular. Ve, e, nereden geldiniz diye sordular. Zaten direkt geçiş yaptık bunları hızlı bir şekilde söyleyince. Ücret vesaire de ödemedik. Normalde yüz Katar riyali ki yaklaşık altı yüz lira yapıyor şu anda. Ödememiz gerekiyordu ama ödemedik. Valizimizi de aldık. Artık Katar'dayız. Otelimize doğru yola çıkabiliriz.
Herkese tekrar merhaba. Kartımızı aldık metro için. Ee, gittiğimiz yer Al Jadida, Al Najma e, caddesine gideceğiz. Sorduk ve metroya bindik. Metro da çok güzel gerçekten. Al Jadida durağında ineceğiz. Etraf böyle gayet güzel. Metro bu şekilde. Şu andan itibaren futbol topu burada detay. Kendini gösteriyor Katar. Çok heyecanlandım gerçekten içeri girince, şehre girince. Bakalım burada umarım güzel deneyimlerimiz, maceralarımız olacak. Evet, şu anda çıkış yaptık. Şehir merkezine giriş yaptık. Metrodan çıktık ve böyle bir şey karşıladı bizi. Şu anda başka bir dünyaya, başka bir evrene gelmiş gibi ve geldiğim yerin farklılığı, farklı bir kültür olması, mutluluğu yüzüme yansımış durumda diye düşünüyorum. Müthiş bir yer. Havası süper. Kısa kolluyla bile şu anda gayet sıcak. Kış ayındayız. Ocak ayındayız. Kışın ortasındayız ama burada yaz havası var. Müthiş gerçekten şu anda. Yaklaşık yirmi iki yirmi bir derece civarında. Arapça yazılar, Arap kültürü, şu an çok farklı bir yere gelmişim gibi. Avrupa'yı gezdik, birçok yeri gördük ama burada çok farklı bir hava var, çok farklı bir atmosfer var. Şimdi otelimize doğru gidiyoruz. Ardından dışarı gezmeye çıkacağız. Şu an çok heyecanlandım. Müthiş. Hep birlikte gezeceğiz. Ve evet, kısa bir yürüyüşün ardından metrodan sonra otelimizin önündeyiz. Safir Otel. Giriş yapacağız. Gerçekten ara sokaklarda yürürken binaların güzelliği, mimari yapısı çok güzeldi. Şimdi otele giriş yapacağız ve tadını çıkaracağız bu anın. Sonra da gezmeye tabii ki. Evet, otelin içi bu şekilde. Hello. Good afternoon.
Have booking, sir?
He, we have booking.
Have a seat for
Okay, thank you. Şimdi otele giriş yaptık. Burası bundan sonra yedi gün kalacağımız yer. Gayet güzel. Duş tarafı böyle gayet hijyenik, güzel, lüks görüntüsü var. İçerisi de böyle işte abajuruyla, büyük bir odasıyla. Zaten Katar'daki odaların büyük olduğunu biliyordum, otel odalarının. Burası da gayet büyük. Yatağın yanı sıra oturma grubu var. Gayet güzel, hoş. Burada da manzaramız var mı diye bakıyoruz. Manzaramız yokmuş. Karşımızda da yine sanırım otel var. Burada bir kapı var ama nereye açıldığını bilmiyorum. Kapalı. Büyük ihtimalle odayı bazen genişletmek için Bağlantı olabilir, bilemiyorum. Televizyonumuz var, aynamız var. Gayet güzel bir otel. Bundan sonra yedi gün burada. Evet, Katar'da, Doha'da otelimize yerleştik. Bunu hiç tahmin etmiyordum ama çatı katında muhteşem bir havuz var ve hava oldukça sıcak. Çatı katında manzaralı olması da gayet güzel. Şimdi Ocak ayının sonlarında havuz keyfi yapacağız. Şaka gibi ama hava gerçekten sıcak gündüz vakitlerinde ve etrafın manzarası da kesinlikle görülmeye değer. İşte havuzun manzarası böyle. Evet, herkese tekrar merhaba. Bir duş alıp rahatladıktan sonra otelimizden çıkıyoruz. Hava daha yeni karardı. İlk geldiğimiz yer Corniche. Burası çok meşhur bir yer. Şemsiyelerle dolu müthiş bir koridor var böyle. Arkada yüksek binalar. Şimdi oraya da geçeceğiz. Gerçekten şu anda bile havasıyla gayet sıcak, gayet güzel. Bizi büyüledi. Gezip ışıltılı akşamlarına akacağız artık Doha'nın. Bakalım, güzel şeyler görmeyi umut ediyorum. Evet, Corniche'de gezmeye devam ediyoruz. Bu muhteşem şemsiye yoldan geçtikten hemen sonra bizi böyle ihtişamlı şehir manzarası, binaların mimarinin yanında böyle bir sahil alanı karşılıyor. Burası Hayya. Dünya Kupası'nın da aynı zamanda sembolü, simgesi. Burada köşe bayrakları, köşe korner kısımları tasvir edilmiş. Yine bu tarafta mükemmel kuş tüyünden ışıklar yapılmış. Yine çok güzel şeyler göreceğimiz çok belli. Dünya Kupası ile ilgili bazı semboller, simgeler var orada yine. Gayet güzel bir alanındayız Doha'nın. Hava mü- mükemmel, sessiz, sakin, çok güzel bir yer. Etrafta da neredeyse kimse yok trafik dışında. Yani muhteşem şu an her şey. Evet, Doha gecelerinde yolda gezerken yolun kapandığını gördük. Burada büyük ihtimalle protokol geçişi oldu. O yüzden kapandı. Binaları yakından da görüyoruz böyle. Çok yüksek ve rengarenk. Çok güzel bir hava var burada şu an için. Evet, Korniş'te gezmeye devam ederken sahil boyunca yaklaşık yedi nokta yedi kilometre bu Korniş'in uzunluğu. Büyük bir sahil şeridi ve mükemmel manzaralarla dolu etraf. Yürürken Dünya Kupası'nın eserlerini görüyoruz burada hala. Ülkelerin top şeklinde bayraklarının bu renge bürünmüş hali. İşte Fransa burada, İsviçre, İngiltere gibi ve burada da şampiyon Messi'nin takımı Arjantin. Şimdi bu binaların içine doğru girmek istiyoruz.
Evet, şu anda o ara sokaklara girdik ve önemli ünlü binalarından bir tanesi burası. Yine etrafta hep iş merkezleri, oteller ve çeşitli alışveriş merkezleri, güzel yapılar çok ihtişamlı bir şekilde geceyi aydınlatıyor. Evet, Doha'nın sokaklarında gecelerinde gezmeye devam ederken bu kırmızı goril bizi karşılıyor. Burada birçok otel mevcut. Birçok iş merkezi, daha önce de söylediğimiz gibi birçok dünya ünlü oteller var. Ve ışıl ışıl sokaklarıyla gezmeye devam ediyoruz Doha'yı. Şu ana kadar çok güzel, hafif bir yağmur döküştürdü. Ama o bile böyle ılık ılık esiyor ve çok da üşütmüyor. Bakalım neler göreceğiz. Doha sokaklarını gezerken Gateway adında bir alışveriş merkezine girdik. Çok güzel bir alışveriş merkezi burası. Aynı zamanda iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nın sembolü burada. Dünya Kupası ile birlikte Dünya Kupası sembol animasyonlarından bir tanesi bu. Çok hoş, güzel bir alışveriş merkezi burası da. Evet, alışveriş merkezinde on altıncı kat tam olarak burası ve burada da gizli bir şekilde buraya geçtiğimizde çok yüksek bir alana çıkıyoruz. Görüntü gerçekten muhteşem. Evet, kafede oturanlar tarzlarıyla dikkat çekiyorlar. Bize farklı gelen bir durum olduğu için tabii farklı hissediyoruz.